Herkese merhabalar. Güzel bir cumartesi gününden sizlere sesleniyorum dostlar. Ee, dostum Faruk'la sohbet ediyorduk. Faruk Emre Yıldırım. Abi dedi, niye YouTube'da aktif değilsin? Niye YouTube'da bir şeyler yapmıyorsun? Zaman zaman beni böyle gaza getiriyor. Ben de tabii onun gazına geliyorum. Birkaç bir şey yüklüyorum, sonra vazgeçiyorum, devamını getirmiyorum ama şu anda acayip gaza gelmiş durumdayım. Bundan sonra e, Faruk'la beraber çalışacağız, içerikler üreteceğiz. Dur bir gözlük takayım, belki daha karizmatik görünürüm. Nasıl? Gözlüklü iyi miyim?
Evet.
Güzel. Ama kapalı ortamda gözlük takmak tam bir saçmalık bence. Neyse, e, bundan sonra YouTube'a böyle içerikler yükleyeceğiz. E, size sorum şu. E, benim YouTube kanalımda e, ne görmek istersiniz? Müzikten mi bahsedelim? Ünlülerin mi evine gidelim? Ne bileyim, teknolojiden mi bahsedelim? Arabamı çekelim? E, ne bileyim, D J'likle ilgili hikayeler mi anlatalım? Bilmiyorum, kararı siz verin. E, bu videonun altına e, yorum yazın. Bu kanalda en çok ne görmek istersiniz? Neyi merak ediyorsunuz benimle ilgili? Ve size ne yansıtmamı e, istiyorsunuz? Biliyorsunuz bir müzik direktörü olarak e, birçok insanla bağlantılarım var. E, dolayısıyla e, bunları iyi yapabilecek şekilde görüyorum kendimi. Güzel bir ekibimiz oluşuyor yavaş yavaş. E, merak ettiğiniz içerikleri bana yazarsanız, bu videoyu da beğenirseniz beni daha da çok gaza getirmiş olursunuz. Bu hikayeyi başlatalım beraber.